Herkese yeni bir ülkeden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Küba'nın başkenti Havana'dayız bugün. Şu an bulunduğumuz yer eski Havana, yani Old Havana dediğimiz bölgedeyiz. Arkamda hemen Havana'nın en eski otelini görüyorsunuz. Hotel İngiltere diye. Burası kapital dediğimiz merkez bölge. Şimdi bugün Havana'dayız. Güzel yerleri göreceğiz. Eski arabaları göreceğiz. Size dilim döndüğünce bilgim dahilinde güzel bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi gezimize devam ediyoruz. Bugün biraz hızlı gezeceğiz Küba'yı. Hemen arkamda Daiquiri kokteylinin, romdan yapılan kokteylin dünyaya çıkış noktasının bulunduğu bar var arkadaşlar. Buraya gelip güzelce girip kokteylinizi içebilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Ee, sokakta Küba'da maske takmak zorunlu. Maske takmanız gerekiyor. Takmazsanız cezası var. Polis gördüğü zaman elli dolara yakın bir ceza kesiyor. Para birimleri gerçekten çok karışık. Kur, çok farklı kurlar var. Ee, onlardan da size biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi böyle ufak ufak Küba'nın, eski Küba'nın ara sokaklarına doğru ilerliyoruz. Para birimine değinmişken şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ülkede iki tane kur var. Bunlardan bir tanesi devletin belirlemiş olduğu kur. Eskiden yok turistin harcadığı para, yok yerel halkın harcadığı para diye iki farklı kur vardı. Şimdi artık o yok. Bu iki bin yirmi yılından itibaren o yok. Yani kuk ve kup dedikleri iki farklı kur vardı. Bunu siliyorsunuz. Şu an tamamen sadece Küba pezosu var. Ama bu Küba pezosu e, normal bankada siz euro veya dolar vermek istediğinizde, he, doları da söyleyeyim çok karışık olacak ama ülkede dolar kullanımı yasak.
Legal yolda yasak. Yani bankaya gidip veya döviz bürosuna gidip dolar verdiğinizde sizden almıyorlar, euro alıyorlar. Ama tabii ki sokakta, restoranda, taksicilere falan el altından dolar alıyorlar tabii ki. Kura gelecek olursak da bir dolar bankada ve legal yerlerde yaklaşık yirmi yedi Küba pezosuna bozabiliyorsunuz. Ama bir de Tahtakale piyasası dediğimiz bir piyasa var. Orada da yaklaşık ortalama kur altmış veya yetmiş pezo. Yani bir dolar altmış veya yetmiş pezo sokakta, ama bankaya gidip bozdurmak istediğinizde de yirmi yedi pezo yapıyor. Şimdi Küba'nın güzel ara sokaklarında devam ediyoruz. Küba şu an çok sakin çünkü dışarıya daha yeni açılmaya başladılar. Daha çok fazla turist henüz ülkeye gelmemiş. Ee, bizim de bir gelme fırsatımız oldu. Ben de size böyle Küba'nın güzel sokaklarını göstermek istedim. Normalde bildiğim, duyduğum böyle her yerde müzik çalan, sesli restoranların olduğu yer. Hatta size şöyle bir yer göstereyim. Böyle çok güzel şık mekanlar var. Hola. Böyle görüyorsunuz. İnsanlar böyle sokaklarda dans etmeyi, yemeği içmeyi seviyorlar. Bir ikincisi, Küba'nın sistemini artık bilmeyen yoktur. Ee, devlet halkın yüzde kırkını, yüzde ellisinin zaruri ihtiyacını zaruri ihtiyacını karşılıyorlar. Karne sistemi var. Gidiyorsunuz karneyle alabileceğiniz her şeyi temin ediyorsunuz ama tabii uzun kuyruklar falan var. Girip her şeyinizi atıyorum eczaneden, marketten vesaire her şeyinizi hallediyorsunuz. Ama dediğim gibi bunun için bir sıra beklemeniz gerekiyor. Karne sistemiyle devletin size vermiş olduğu hak, haktan yararlanabiliyorsunuz. Herkesin gelir seviyesi eşit. Atıyorum bir doktorsanız, bir öğretmenseniz, önemli bir mevkideyseniz yurt dışına çıkarken devletten izin alıyorsunuz. Aksi halde yurt dışına çıkamıyorsunuz.
Kolonyal mimarinin en iyi örnekleri Küba'da. Altında yürüme imkanı veren sütunlu geçişler. Osasuna'ya da gitseniz, Sevilla'ya da gitseniz, İspanya'nın Andalusya bölgesine geçtiğinizde aynı mimariyi görürsünüz zaten. Güneşten, yağmurdan korunmak için insanlar binaların altında binadan binaya geçebilsin diye. Kesme taş yapılar, çok yüksek tavanlar. Niye? Havalandırma yok. İçerideki havanın miktarı çok olsun, darlamasın diye. O kadar yüksek tavana uygun kapı ve pencereler olunca ve bunlar da yirmi dört saat biraz açık kalınca at girmesin, eşek girmesin, kedi köpek hırsız giymesin diye ferforje demir işçilikleri.
Şu balkon Fransız balkonu diye geçer ya. İki sebebi var. Birisi resmi söylem, biri benim söylemim. Resmi söylem buranın Fransız etkisi diyor. Haiti'deki köle isyanından sonra oradaki muz üreticisi zengin çiftçiler Küba'ya yerleşti. Fransızdılar. Bonapartistler, Napolyon Bonaparte taraftarları Fransa'da tasfiye edilince sürek avı başladı, öldürmeye başladılar. Avrupa'da tutunamayınca bütün Bonapartistler Küba'ya yerleştiler. Küba'da Fransız etkisinin olan Santiago bölgesi, Cienfuegos gibi Fransız kenti dediğimiz kentler vardır. Amerika'da da New Orleans'tır mesela. O yüzden orası daha değişik bir forma sahiptir. Her neyse, diyorlar ki Fransız etkisinden dolayı da normal balkon yok, Fransız balkon var. Bana göre balkonun böyle olmasının sebebi bu ülkede rakı içilmemesi. <laughs> Rakı içilse adam gibi balkon yapar, bir mangal koyar, çoluk çocuk bir kahvaltı yapar, oturup bir bir şey iç. Zaten yapmışsın, kaç paraya mal olur şunu bir yarım metre daha çekmen. Tabii dayı mojito içtiği için uzun bir balkona gerek yok hayatım diyor. Carmen nasılsın? Ayakta mojitosunu içtiği için balkonu büyütmemiş.
Cem Bey çok güzel bilgiler veriyor bu arada. Arada size onları da anlattıklarını çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten uzun süredir burada yaşayan birisi. Şu an bizi getirdiği yer ise Katedral Meydanı. Hemen arkamı, hemen şurada arkamda Katolik Kilisesi bulunuyor. Katoliklik burada bir dinmiş arkadaşlar. Ayrıca olarak aslında mezheplerinden bir tanesi işte Protestanlık, Ortodoksluk, Katoliklik. Ama Küba'da Katolik olmak ayrı bir din olarak görülüyormuş. O yüzden burası da onlar için önemli noktalardan bir tanesi. Size tekrar şöyle göstereyim. Böyle ihtişamlı, İtalya'da kopya alınmış bir Katolik kilisesinden yapılmış burası. İtalya'dan bir kopyası alınmış. Burada aynısını inşa etmişler. Şimdi Küba gezimize güzelce devam ediyoruz. Şimdi burada çok büyük voodoo büyücüleri varmış. Size onları göstereceğim. Karşımıza çıktı. Hemen şöyle ablalar büyü yapıyorlarmış. Buraları da ellerinde görüyorsunuz. Kartlar falan. Abla baya. <laughs> Ablalar büyük büyücü. Biliyorsunuz Küba'nın olmazsa olmazı klasik arabalar. Size hemen onlardan bir tanesini göstereceğim. Görüyorsunuz, harika. Bu arabalardan burada o kadar çok var ki bunlar da bu ülke kapanmaya başladıktan sonra Amerikalıların bırakıp kalan arabaları ama birçok var ülkede ve bunları kullanıyorlar. Taksicilik olarak Şehir içi tur yapabiliyorsunuz bu arabalarla. Yaklaşık e, size şöyle söyleyeyim, saatlik ücretleri var. Böyle yirmi yirmi beş dolar gibi. Kiralıyorsunuz. Size böyle bütün Havana'yı gezdiriyor bir saat boyunca. Güzel, keyifli, merakı olan insanlar gelip burada kiralayıp bu arabalardan tur yapabilirler. Ama benim tabii her zaman tercih ettiğim yürüyerek gezmek. Bir yandan gezerken bir yandan da böyle kısa bilgiler vermeye çalışıyorum size. Küba halkı arkadaşlar çok samimi. Türkleri çok seviyorlar bir kere. Çok sıcakkanlılar, böyle selam veriyorlar. Türkçe bildikleri kelimeler var. Gerçekten bizleri seviyorlar. Onun dışında vereceğim diğer bir bilgi ise e, ülkede internet gerçekten sıkıntı. Yani en iyi internet bulunduğumuz otelde var ama o kadar yavaş ki ve o kadar kopuyor ki e, iletişim kurmakta zorluk çekiyoruz. Hiçbir şekilde böyle FaceTime, FaceTime falan görüntülü konuşma yapamıyorsunuz. Onun dışında WhatsApp'tan yazışma falan yapabiliyorsunuz. İnternet problem. Yani sokakta, restoranlarda vesaire hiçbir yerde çoğu zaman internet yok. Şimdi bu Old Havana dediğimiz bulunduğumuz bölge ise aslında böyle sur içi denilen zamandan kalan bölge. Şimdi size şöyle göstereceğim. Burası bu surların dış kısmı. Biz şu an iç kısmındayız. O bütün Old Havana'yı geziyoruz. Bir de şimdi rehberimiz var Cem Bey. Onun söylediğine göre böyle şimdi arkamda beyazlı bir bayan var ama onlardan bir tanesini bilmiyorum. Dedi ki normalde dedi Kübalılar fotoğraflarınızı, yani onların fotoğraflarını, videolarını çekmenize bir şey demezler. Aksine sıcakkanlı karşılarlar, selam verirler. Ama sokakta bu tarz komple beyaz giyinen birisini görürseniz çok hoş karşılamayabilir. Hacı oluyorlarmış ve selamlaşmayı reddediyormuş. Hani çok fazla fotoğrafını, videosunu çekmemeye çalışın diye bizi uyardı. Bu bilgiyi de size vermek istedim. Hemen arkamızda görüyorsunuz Atatürk heykelinin olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Şimdi çok bilinen, doğru bilinen ama aslında yanlış olan bir bilgiyi sizle paylaşmak istiyorum. Hani bu diyorlar ya, yok Küba'da tek Atatürk'ün liderin heykeli var, başka kimsenin yoktur falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada birçok bulunduğumuz bölgede yaklaşık yetmiş seksen tane liderin heykeli var. Ama tabii ki atamızın da heykelini buraya koymaya layık görmüşler. Kilometrelerce uzakta atamızın heykelini, büstünü görmek, Kübalıların Atatürk'e saygı duymasını görmek bizim için çok büyük gurur verici, onur verici. Devam ediyoruz. Küba, hava çok güzel. Gerçekten hava otuz derece falan sıcak. Aylardan Aralık ayı.
Vallahi güzel şehir. Gelip görülmesi gereken şehirlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum şu ana kadar. Böyle güzel klasik eski yapılar falan var. Şimdi sizle yine bir diğer bilgiyi paylaşayım. Böyle ülkede bulunan oteller, restoranlar, birçok yer yüzde elli biri devlete ait arkadaşlar. Yani devlet himayesinde. Onun dışında bir diğer ilginç bilgilerden bir tanesi ise mesela Kübalılar otelde kalamıyor ülkelerinde. Yasak, giremiyorlar. O yüzden oteller genelde, restoranlar, yani oteller aslında genelde turistlere hizmet ediyor. Kübalıların hiçbir şekilde girmesi, kalması, hafta sonu tatilimizi geçirelim falan demesi yasak arkadaşlar. Şimdi böyle klasik arabaların bulunduğu bir yere geldik de hazır yakalamışken size de içlerini göstermek istedim. Böyle güzel kırmızı deri döşemeler falan, teyipler, meyipler, direksiyonlar yıkılıyor. Şimdi diğerine geçeyim size. Görüyorsunuz. Bunun da içi çok keyifli. Amerikan hastası İnsanlar bu arabalara bayılıyor açıkçası. Renk renk Ford'muş. Gerçekten özel parçalar, özel arabalar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları da gösterdiğimize göre yavaş yavaş devam edebiliriz. Sizinle paylaşacağım bir diğer bilgi ise arkadaşlar, Küba'nın yaklaşık nüfusu on bir on iki milyon civarı bir şey. Rehberimizden aldığım bilgiye göre e, günlük vaka, pandemi için söylüyorum, günlük vaka altmışlarda seksenlerde geziyormuş. Gerçekten çok düşük bir vaka oranları var. Ama dediğim gibi herkes çok dikkat ediyor, böyle maskesi falan, herkes birbirini uyarıyor. Yani mesela biz iki dakika fotoğraf çekeceğiz, maskemizi indiriyoruz. Diyorlar ki maskenizi takın hani falan. Gerçekten çok duyarlılar bu konuda. Onun dışında kendi aşılarını geliştirmişler. iki yaşındaki çocuğa kadar ortalama aşı yapıyorlarmış artık ve etkiliymiş de aşıları. Oh, çok sıcak. Ama tabii ambargodan dolayı aşılarını dışarıya, hiçbir ülkeye satamıyorlar. Sadece kendilerine uyguluyorlar. Bu da Küba'nın İçinde bulunduğu durumu anlatan, sağlıkta gerçekten iyi olduğunu gösteren işaretlerden bir tanesi. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Yine şimdi Old Town dediğimiz sur içinden dönerek atamızın heykelini de gördükten sonra gezimize devam ediyoruz. Bakalım daha nereleri göreceğiz.
Bak üç tane adam duruyor ya, kadın adam. Onun arkasında Yunan Akademi binası gibi üçgen çatı sütunlu bahçe var. El Temple. Havana orada kuruldu resmi olarak. İlk kitabesi oraya bırakıldı. İlk kurulan yere ne kurulur? Bir garnizon kuruldu. Askerler olsun. Bir arsenal, cephanelik kuruldu. Sol tarafta isteyen şuradan çeker fotoğrafını. Parmaklıkların arkasında hendek, içi su dolu hendekli yıldız formunda kale var. Bu taraftaki Havana Kalesi ve bu bina yapıldı. Bu bina ne?
Baksak mı oraya?
İspanya'dan gönderilen genel valinin Küba'yı yönettiği bina, vilayet binası, Kaptanlar Evi diye bilinir.
Yok, gel.
Hala da Kaptanlar Evi ismiyle müzedir. Sebep? O dönem ulaşım sadece gemiyle oluyor, uçak falan yok. Gelen her kaptan hem kendi adına tüccar hem askeri bir e, titri var. Burada kalıyor. Buranın adı da etrafta bu kadar çok devlet ve askeri bina olmasından dolayı Plaza Las Armas, Silahlar Meydanı. Resmiyetin olduğu yer. yedi sekiz sene önce gelmiş olsaydınız çok güzeldi çünkü sahaflardı burası. Şu gördüğünüz bütün yeşil otların arası küçük küçük tezgahlarında eski para, nümizmatik, pul, film afişi, Sovyet fotoğraf makineleri eski satan insanlarla doluydu. Yaklaşık yedi sene önce onları dağıttılar. Şu meydana, öbür meydana gönderdiler. İlginç bir vaka. Üzerine bastığımız şeyin malzemesi ahşap, farkında mısınız? İşte bu valilerden bir tanesi sabah akşam burada gezen atların nalları benim beynimi şişiriyor demiş. Adam genel vali. Burayı ahşapla kaplamışlar. Atların nallarından daha ahenkli bir ses çıksın diye.
<laughs>
Better than your passport photo, my friend.
Thank you.
Picasso de La Habana.
<laughs> Picasso.
Cuban Picasso, your Cuban selfie.
Cuban Picasso.
There you go.
<laughs> Resmimi çizdi ya.
Picasso.
Evet, şimdi arkamda görmüş olduğunuz yer ise Havana'ya kruz gemilerinin yanaştığı terminal arkadaşlar. Buraya aynı anda yaklaşık üç dört tane kruz gemisi yanaşabiliyormuş. Bu binanın hemen arkasında liman varmış. Gelen yolcular, kruzla gelen yolcular ise şuradaki görmüş olduğunuz kapılardan buraya, şu an bulunduğumuz bu meydana direkt şehre giriyorlar. Güzel, keyifli yani kruzla gelip direkt böyle şehrin göbeğinden olaya başlamak gerçekten çok keyifli. Kopiller, koşuşturmayın. Kovalıyorlar. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmış olduk. Şey gibi olduk. Abla bağırıyor ya, bir video vardı. Hasan! Hasan! <laughs> Aklıma o geldi.
Von.
Bu gerçek bir şahıs. bin dokuz yüzlerin başında bir Fransız gemisiyle gelen Fransız bir gemici gemiyle dönmeyip burada kalmış. Ne yazık ki hemen akabinde kavga mavga artık neyse bir suça karışmış ve dayıyı zindana atmışlar. Hapis demiyorum, zindan, gerçekten zindana. Orada geçirdiği bir iki sene içinde akli yeteneklerini kaybetmiş. Çıktığı zaman bir meczup, normalde bir çocuk gibi davranıyor ama aşırı nazik bir centilmen. Giyim kuşamı, papyonu, elinde şiir kitapları, kendi yazdığı şiirler, her zaman bir çiçek, kadınlara şişe çiçekler verip onlara şiirler okuyor, herkese yol veriyor. Adı Fransız beyefendisi olmuş. Caballero Frances, Paris beyefendisi, Caballero Paris olmuş. Ve Küba'nın, Havana'nın bir simgesi olmuş. Havana'nın sanat çevresi, ressamları, yazarları, şairleri onunla vakit geçirmekten keyif alır olmuşlar. seksenlerin ortasında artık yaş sebebiyle kaldırıldığı bir senatoryumda hayatını kaybetmiş. Onun adına da en çok gezmeyi sevdiği bu sokağa heykelini dikmişler. Eskiden derlerdi ki fotoğraf çekilirken sakalını sıvazla şans getirir. Herkes bunu yapardı. Sonra dediler ki sakalını sıvazlarken ayağına basacağım, şans getirir. Herkes böyle yapmaya başladı. Sonra dediler ki sakalını sıvazlayıp ayağına basarken parmağını tutacağım, şans getirir. Seneye neresini tutacağım? <laughs> Fazla da bir seçenek kalmıyor. Sakat. <laughs> Giderek azalıyor. O yüzden endişeliyim. Parlayan yerlerinden artık şeyini anlayın siz. Neresi parlıyorsa her sene gündem orayı tutun şans getirir şeklinde gidiyor.
Şimdi bir yerde oturduk, bir çay kahve içtik, bir su içtik. Ee, şunu söyleyeceğim. Devlete ait dediğim gibi yerlerde içeceğinizi, yemeğinizi tüketirseniz fiyatı biraz daha hesaplı oluyor. Nasıl oluyor? Atıyorum daha turistik bir yerde bir kahvenizi altmış pezoya içerken devletin işlettiği yerde yirmi pezo gibi daha düşük bir rakama içebiliyorsunuz. O yüzden buraya geldiğinizde yeme içme ihtiyacınızı devletin çalıştırdığı yerlerde nakit parayla giderirseniz sizin için daha iyi. Şimdi araba müzesine geldik Küba'nın. Şimdi içeriye gireceğiz. Burada her arabanın kaç yılına ait olduğuna dair e, pankartlar var. Size onları göstermeye çalışacağım. Şöyle göstereyim. Şimdi içeriye giriyoruz. Ayaklarımızı dezenfekte ediyoruz. Böyle klasik arabalar. Sene sene yazmışlar.
Evet. Güzel bir Küba gezisi, Havana gezisi yaptık arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir yerde oturduk, mojitomuzu falan içtik. Çok keyifliydi gerçekten, inanılmaz. Buradaki halk, insanlar o kadar aslında gelir seviyesi düşük olmasına rağmen o kadar mutlular ki gerçekten. Şöyle söyleyeyim, Küba, Havana görmeniz gereken şehirlerden bir tanesi. Ben bunu ilk defa geldim ve bunu gerçekten çok iyi anladım buraya geldiğimde. Ama burada vaktiniz olursa eğer, burada gitmeniz gereken yaklaşık bir iki saat uzaklıkta arabayla gitmeniz gereken bir şehir daha var. Oranın adı da Trinidad diye, böyle güzel puronun sarıldığı, tütün tarlalarının olduğu güzel bir bölge böyle. Çok keyifli. Zaten diyorlar ki Trinidad'ı gördükten sonra Küba size bir şey ifade etmeyecek ama biz daha şu an Küba'yı gördük. Gerçekten aşık olduk. Çok beğendik. O yüzden bu akşamlık şimdi oturduk güzel bir yere, bir yerde yemek yiyeceğiz. Küba gezimizin benden yana sonuna geldik. Size söyleyeceğim birkaç tavsiye var. Buraya gelirken mutlaka nakit parayla gelin. Çünkü kredi kartı her yerde geçmiyor. E, yanınızda euro olmasında fayda var. Euro'nun kuru biraz daha yüksek change ederken. Velhasıl kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan buradan takip edebilirsiniz. Başka bir videoda, başka bir ülkede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.